Hocam başka bir hanımefendi de ulaşmış bizlere. Şöyle soruyor. Hadiste cehennemin çoğunu oluşturan kadınların kocalarına karşı nankörlüğünden dolayı ifadesi kullanılıyor. Peki tam tersi olursa kadın evi, çocukları vesaire idare ettiği halde sürekli sen ne yapıyorsun ki, sen ihmalkarsın, sen yapmıyorsun diye eleştiren eşin durumu nedir?
Erkek mi eleştiriyor?
Yok, kadın. Bu soruyu soran bir hanımefendi.
Yo yo, erkek eleştirirse durum ne olur diyor.
Yani diyor ki
Yani
diyor hadiste cehennemin çoğunu oluşturan kadınların kocalarına karşı nankörlüğünden dolayı ifadesi kullanılıyor.
tamam. Tamam.
Peki diyor tam tersi olursa kadın diyor vazifesini...
Tamam, erkek yani erkek, evet, erkek kadını suçlarsa durum ne olur?
Evet, aynen öyle.
Şimdi burada yani o hadis-i şerifi evvela hatırlayalım. Bu hadis-i şerifi hatırlayalım. Bir gün Allah-u Alem Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayram hutbesindedir. Bayram hutbesindedir. Ki biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o döneminde kadınlar da bayram namazına geliyor. Açık alanda kılınıyor. Ve diyor ki işte yani cehennemdekilerin çoğunu kadınlardan gördüm. Yani sordum neden böyledir? Onlar ne derler? İşte kocalarına senden ne iyilik gördüm ki, senden ne iyilik gördüm ki derler. Sen bana ne verdin ki, ne aldın ki filan derler. İfade benzer ifadeler yani senden ne iyilik gördüm ki. Bundan dolayıdır. Yani nankörlük dediği bu. Bunun üzerine diyor kadınlar işte oradaki kadınlar
Evet.
işte kendilerini affettirmek için diyor bileziklerini, küpelerini, ne var ne yok hepsini verdiler. Hazreti Bilal aleyhisselam, Hazreti Bilal radıyallahu anh, Hazreti Bilal Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam'a getirdi, topladığı böyle bir bezin içerisinde kadınlar kendilerini affettirmek için yani sadaka olarak onu verdiler. Şimdi nankörlük, kocaya nankörlük. Fakat kadınların bu tür sözlerini eğer erkek kalkar da koca yani çok çok böyle ciddiye alırsa, ay nankör sen nasıl böyle söylersin, ben şunu almadım mı, şunu ben sana vermedim mi? Bu zannedecek ki bu bitmeyecek bu. Yani o kadın bunu aslında söylerken bir yerde kocasıyla iletişimi bu şekilde sağlıyor. Yani bunu kadının kocasının kıymetini bilmeme olarak her zaman görmemek lazım. Evet, bazıları bunu bir kasti yapıyor ama bazıları, yani çoğu da Kocasına olan öfkesini bir şekilde öyle boşaltıyor.
Hı hı.
Şimdi küfretse daha mı iyidir? Ağır laflar kullansa daha mı iyidir? Veya annesine şuna buna hakaret etse daha iyi değil yani. O yüzden onu erkeğin çok fazla abartmaması lazım. Yani işte sen nasıl olur da bak bunu aldım bunu görmüyorsun, şunu aldım bunu görmüyorsun.
Evet.
Sen ne nankör bir öyle bir şey diyemez yani. Erkek kalkıp da bunu böyle suçlayarak geri cevap ona dönemez, cevap veremez. Erkeğin burada kalkıp da işte sen ne yapıyorsun, sen ihmalkarsın, sen şöyle demesi burada erkekte bir zaafın olduğuna işaret ediyor.
İhmalkarsın falan.
Nasıl bir zaaf var burada? Kadının diyelim ki böyle iyi cümleler kurmasına kendisi şey yapamıyor, kendisi bir cevap veremiyor.
Hı hı.
Kalkıp böyle işte ne diyeyim ben de onu suçlayacak cümleler kullanayım. Onun bir hatasını bulayım, onun bir eksiğini, kusurunu yüzüne söyleyeyim, altta kalmayayım. Şimdi <laughs> kalkar da siz evde hani maç yapar gibi, rövanş alır gibi o bana böyle söyledi, ben de dur bakayım ne bulayım, ben de şöyle söyleyeyim derseniz erkek olarak diyorum bakın, koca erkek olarak yine meseleyi anlamamışsınız. Yine hatırlamaya ihtiyacımız var. Neyi hatırlayacağız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hane-i saadetini hatırlayacağız. Annelerimize olan muamelesini hatırlayacağız. Ayşe annemize olan sözünü, iltifatını <laughs> hatırlayacağız. Bunu her programda söyleyeceğiz. Defalarca söyleyeceğiz. Yine söyleyeceğiz. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ayşe annemizdeki bazı böyle bazen ortaya çıkan aşırılıklar için ne diyor? Annenize yine işte kıskançlığı geldi. Şey yapmayın diyor, büyütmeyin işte nedir? Kıskançlık ve bu da kötü bir şey değil yani. Ayşe annemizi yine onure ediyor, yine yüceltiyor çünkü kıskanç anneniz yani anneniz böyle. Şimdi ne yapmış? Allah-u Alem Ümmü Sevde annemizin ya da Safiye annemiz fark etmez. Gönderdiği bir yemek var. Ayşe annemizin yanında o yemek gelmiş. Ayşe annemiz kalkıp o tabağı yere vuruyor. Yere çarpıyor. Yemek de dağılıyor. Tabak da kırılıyor. Peygamber Efendimiz ne yapıyorsun ey Ayşe? Sen ne kadar işte öfkelisin. Sen nasıl bunu yaparsın falan öyle bir şey yok.
Evet.
Ne diyor? Tebessüm ediyor. Topluyor o dökülen şeyi topluyor. Ve diyor, annenize yine kıskançlığı geldi. Toplayın. Yani şimdi budur. Yani kalkıp da rövanş alır gibi, altta kalmayayım gibi. O böyle söyledi, ben de onun bir hatasını buldum. Dur öyle ne yapmıştı hele? Yani bunun nasıl bir hatası vardı, nasıl bir eksiği vardı? Ben onun yüzüne vurayım. Bir erkek bunu diyemez. Erkek bunu diyemez. Erkek kavvam. Kavvam. Kavvam ne?
Koruyucu.
İdareci. Ama rastgele bir idareci değil. Sürekli idare. Kavvamda bakın mübalağa var. Mübalağa nedir? Yani devamlı, her zaman, her ayrıntıda, her noktada idareci. Şimdi idare etmek ne demek? İdare etmek, Kökü nedir bunun? İdarenin kökü dairedir. Devir, daire. Daire ne? Çevirmek.
Hı hı.
Çevirmek. Çevirecek yani nasıl çevirecek? Yani işte yuvarlayacak. Yuvarlayacak, tevil edecek, işte bir yere bağlayacak. İşte şundandır diyecek, şöyledir diyecek, benim günahım var diyecek, ben kusurluyum diyecek, ben de bazen yapıyorum böyle şeyler diyecek. Bir yere bağlayıp topu çevirecek yani. Yani atmayacak topu, bir tarafa atmayacak. Ayağında saydıracak, topu saydıracak yani. <laughs> Şimdi biz buna Arapçada geç buna uygun bir kelime var. Müdara kelimesi var.
Ne demek?
Müdara aslında idare etmek yani. Birini idare etmek. Müdara. Mesela müdür diyoruz. Müdür ne demek? Müdür idare eden değil mi? Arapça müdir. Arapçası müdür, idare eden. Peki diyelim ki bir kurumda müdürsünüz. Bir yerde müdürsünüz. Bir çalışanınız işini düzgün yapmıyor. Eksik yapıyor. Ve kusurlu yapıyor. Ne yaparsınız onu gördüğünüz zaman? He, eksik mi yapıyorsun? Git muhasebeden maaşını al. Yallah defol. Yani bu idare olur mu bu? Bunun için müdür olmaya gerek yok ki. Bunu herkes yapar yani. Oraya bir çocuğu koy. De ki ona birisi yanlış yaptığı zaman dekmeyi vur. Dolayısıyla bunun için müdür vasfına gerek yok yani. Bunu çocuk da yapar. Hatta yapay zekayı koyun oraya.
O
Kamerayı koyun. Kamera bir hata gördü. Dıt bir çarpı koysun, atılsın yani. Ama müdür ne demek? Müdür ha onu gördüğü zaman şöyle düşünür. Acaba bu ne yapayım ki bu hatasını düzelsin. Düşünür, çevirir.
Durumu yönetmem. Nasıl?
Tabii, çevir, düşünür. Ha şöyle yapayım mesela, bunun yanında gideyim. Bunun yanında gideyim. Birisine konuşayım. Nasıl konuşayım? Diyeyim ki ya filan yerde bir adam mesela şu işini eksik yapıyormuş. Yani niye yapıyormuş filan gibi. Yani ona laf dokunduracak şekilde.
Evet.
Bir şeyler düşün, bir yol düşün. Hazreti Hasan'la Hüseyin Efendimizin o meşhur örneği anlatılır ya. Bakıyor işte bir yerde abdest alan birisi yanlış, abdesti yanlış alıyor. Şimdi yanına geliyorlar. Ne diyor Hasan Efendimiz? İkisi de daha genç yaşlarda. Allah ya Hasan Efendimiz diyor ya da Hüseyin Efendimiz diyor. Diyor ki amca ben abdest alayım, bu kardeşim diyor bana diyor ki sen yanlış alıyorsun diyor. Ben bir abdest alsam diyor, siz baksanız yanlış mı alıyorum, doğru mu alıyorum, siz karar verin diyor. Oturuyor oraya abdest alıyor ve düzgün alıyor. Yani çünkü o şimdi o amcaya kalksa dese ki amca bak böyle olmuyor yani şimdi abdestinde ne elini doğru dürüst yıkadın, ne yüzünü yıkadın, ne burnuna su verdin falan böyle böyle bir şey demiyor. Ben bir abdest alayım da siz bir baksanız yani nasıl oluyor? Bakıyor ki <laughs> abdestte unuttuğu bir sürü şey var ve ne diyor? Evladım ben yanlış alıyormuşum. Sen güzel. Şimdi hikmet. Bakın hikmetli olmak. Allahu Teala neden idarecilik rolünü erkeğe vermiş?
Erkeğe diyor ki sen buna yeteneklisin.
Evet.
Sende bu güç var. Nasıl güç var? Öfkeni yutabilirsin, işte susabilirsin, ondan sonra başka şekilde davranabilirsin, affedebilirsin, görmezden gelebilirsin. O yüzden sana verdim. Bu idareciliği o yüzden sana verdim. Ha ona niye vermedim? Kadına niye vermedim? Çünkü kadın bunları yapamaz. Kadın öfkesini de yutamaz. Kadın idare edilir.
Evet.
O yüzden kadından bunu bekleyemezsin yani. Kadından bunu bekleyemezsin. Eğer bunu yapabilseydi Allah Teala ona da derdi ki sabah sen idare et, akşam o idare etsin. Veya burada bu idare et, şu konuda şu idare. Öyle değil. Kavvam kimin sıfatıdır? Kime vermiş onu? Erkeğe vermiş. Ona uygun donanımda vermiş. Ona uygun yaratılış özellikleri de vermiş. Ama erkek kalkar da kardeşim ben köle miyim? Yani bu böyle bana bağıracak, istediğini söyleyecek. Ondan sonra ben de burada susacağım. Öyle böyle bir dünya yok derse o zaman hadiste ne diyor? Sizin şerlileriniz kadınlarını döver, kadınlarına kötü muamele yapar. Şerli, kötüleriniz yani. En hayırlınız kadınlarınıza iyi davranınızdır. Ve içinizde en iyi davranan da benim diyor. Öyle mi? Şimdi bütün olarak bakıyoruz olaya. Eğer yıkıcı bir, gerçekten yıkıcı, yıkıcı derken Allah muhafaza yani ahlaki, gayri ahlaki bir durum varsa, aldatma vesaire gibi bir durum varsa burada zaten söz biter. Yani orada İslam artık yani çözüm getiriyor değil mi? İşte talak gibi filan.
Farklı yöntemler.
Ama böyle bir şey yoksa kalkıp da erkek nasıl eşine işte sen de ihmalkarsın diyebilir. Sen de şöyle, sen böyle böyle bir şey erkek diyebilir dememesi lazım.
Evet.
Erkek bunu dememesi lazım. Erkek bunu diyorsa kadın da sabredecek. Kadın sabredecek. Kadın da kalkıp böyle ha sen bunu söyledin öyle mi? Ben düşüneyim bakayım seni ben nereden vurabilirim? Kadın da böyle kalkıp da yani sanki düşmanmış gibi, sanki hasımmış gibi bir cevap yetiştirmeye çalışmayacak. Sabredecek. Allah ya Rabbi işte, görüyorsun affet falan diyecek. Sabredecek ve eşine de hafiften ya bu beni üzüyor, bak beni kırıyor mesajını verecek. Artık bir üzüntüsünü belli ederek verecek yani. Kocasına bu mesajı verecek. Yani kocası da yanlış yaptığını fark edecek. Ama bunu kocasını daha da kızıştıracak şekilde cevapla değil, üzüntüsünü ifade ederek, belki susarak, belki hatta küserek ifade edecek. Evet, Allah yardımcılar olsun.
Evet. Amin. Peki hocam çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşme dileğiyle Allah'a emanet olun.